Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle corn dog'a benzeyen ama corn dog olmayan bir şey yapıyoruz. Sizce nedir? Videonun sonuna kadar izleyin ve bunun ne olduğunu öğrenin. Bir tostumuzu alıyoruz. Bir tost ekmeğimizi. Bu galiba ilk defa bunları kullanışım bu videoda. Videolarda. Şu şöyle gördüğünüz kahverengi, açık kahverengi gibi yere en ucundan kesiyoruz. Şöyle bembeyaz olacak. Şurayı da şuradan kesiyoruz. Ya bunu dört tarafında da yapacağız. Şunları bir kenara koyun. Bunlarla işimiz yok şu anda. Tamam, böyle olduğunda bıçağı bir kenara bırakın. Ve dümdüz bir tane kare. Merdanemizi alıp üstünü basınç yaparak şöyle çok ince yapıyoruz. Ama hiç böyle büyük yere, inceleşmiş yeri kalmayacak. Döndürüyoruz ve bir daha bu tarafa da yapıyoruz. Tamam, böyle olduğunda mesela benimki şurası kalmış. Şöyle bir daha döndürüyorum. Tamam. Böyle olduğunda tam ortasına bir tane peynir, bir tane peynir ve iki tane sosis gibi şeyler koyabilirsiniz. Sizin şeyinize göre değişir ama böyle yetmezse şuradan şey yapabilirsiniz. Şu şuraya koyuyorum, ben sonrakinde kullanacağım bunu. Tabi bu dürüm videomuzdaki gibi ama şuraları kapatmadan böyle şey yapacağız. Şuradan kalsın bu. İki tane çubuklardan alıp azıcık daha sıkılaştırın, şöyle bırakmasın. Yarı bunları kırın. Ben kırdım bunları önceden. Sonuna kadar sokun. Yani sonuna kadar değil de bunları tutacak kadar sokun içine. Şöyle, tamam. Böyle koyun ve bunları bir köşeye koyun. Bunları <laughs> bu malzemeleriniz bitene kadar tekrarlayın.
Bu karışım yumurta ve baharatların karışımı. O en başta yapımını gördünüz. Şimdi yine bunlara baş başayız. Tamam, ilk şunları şu içine koyuyorum. Şöyle azıcık bu karışımımızı da şöyle döndüreceğiz. Çok fazla kalmayacaklar. Şu azıcık şu düşenleri alınca kalsın. Şunu azıcık koyacağız. Ben bunu tekrarlayacağım hep. Bu iş azıcık tehlikeli, yani çok tehlikeli olduğu için ben ailemden izin isteyeceğim. Siz de izin isteyin, daha iyi. Baba, azıcık yardıma gelir misin? Yağla bir iş yapıyorum da. Dünyanın en lezzetli anı, deneme zamanı. Deneyeceğim. Şuna bakalım. Tamam. Bunları içine istediğiniz her şeyi dökebilirsiniz. Mesela ben kaşar ve sosis döktüm. Siz de istediğiniz her şeyi dökün. Muhteşem. Muhteşem. Şu an dış görünüşü o kadar lezzetli görünmüyor ama içi şu an ağzımda, ne kaşar eridi direkt ağzımda. Bomba. Bu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.